Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Skyblock oynayacağız. Ama öyle oynamayacağız çünkü ben bayağı geliştim. Sadece size adamı göstereceğim. Bir iki tur atacağım. Belki de bossları keseriz. Diamond boss'unu daha demin kestim video denemesi yaparken, o yüzden onu gösteremeyeceğim. Yani diğer bossları keseceğiz. Adalarımı göstereceğim. Alt tarafı göstereceğim. Şu alt kısmı, şu üst kısımları göstereceğim. Yetiştirdiğim bitkileri göstereceğim. Gülleri falan görüyorsunuz zaten. Arılar var. <clears throat> İlk önce şuradaki meyveleri toplamaktan başlayalım. Video birazcık sıkıcı gelebilir çünkü nasıl desem yapacak fazla bir şeyim yok. Sadece bir iki eşya toplayacağız, malzeme toplayacağız. Ondan sonra bossları keseceğiz. Çıkış konuşmasını yapacağım. Videoyu YouTube'a atacağım. Ondan sonra işte bir iki like alırsa da yenisini çekeceğim. Bu sefer tanıtma değil ama. Başka bir hesabıma gireceğim ve en baştan başlayacağım. İnşallah beğenirsiniz, ne diyeyim. İlk çiftlik hayvanlarıma bakın isterseniz. Burası çiçek bölümü. Çiçekler yetiştiriyorum. Hatta iç kameraya geçecek. Burada küçük bir tarlam var. Hayvanlarım için inek falan var. Nasıl desem, tavuk var. Ha, buğday tarlası, pardon, buğday tarlası ismi. Yok, hemen şuraları toplayak. Şöyle bir de dikim yapak. Biraz oyun kasıyor gibi ya. Buna bir ayarlardan bakım az sonra. 30-40 FPS görüyorum da. Neyse ya, bu benim için iyi. Şurada bir altın yeri var, oraya gider alırız. <clears throat> Burada çiftlik hayvanlarım. Şöyle biraz süt alak şunlardan. Lak ismi. Can nerede? Can. Bunun ismi hala İngilizce. İsmini koymadım onun. Neredesin? De İngilizce'de wow, cow inek demekmiş. Daha yeni biliyorum. Şimdi çok bilmişlik taslamayayım. Koyunum var. Niyeyse bu deri atmadı. Deri dedim. Yün yapmadı. Başka tavuğum kalmadı. Şuralar bir fullleyeyim. Buranın altı işte böyle. Yapılar çok basit. O kadar da zor değil yani. Burada bir tane şeyim var. Satış ne denir buna? Satış makinesi. <laughs> Yanlış oldu. Burada minik adalarım var. 5'e 5'lik. Galiba 5'e 6'lık da olabilir. Dört tarafta da var. Dört tarafta da bunlar var. Bunlar büyük olanlar 2'li 11 11'lik.
Şurada bir farmım var. Yemek farmı. Soğan ve ne derler ona, havuç, soğan ve havuç. Şöyle bir dış görüntüden alak bunu. Bakın böyle 3'e 3'lük totemlerim var toplamak için. Şu yanlarda da ikişer tane fazla var. Onlara bir tane de ekleyeceğim ki tam olsun. Çünkü eşit gelmiyor. Nasıl desem, soğan biraz daha fazla geliyor. Burada işte yemek yapmak için bir tane aletim var. Masa. Burada ev eşyaları için. Burası elektronik eşyalar için. Burada da işte çiftlik hayvanları için. Bu da işte doku tezgahı. Buradan şey falan yapıyorsun. Ne denir buna? Flama. Ama bunu Roblox istiyor yani. Parayla alman lazım bunu. Ben bunu bir yerden aldım ama şeyini alamadım. O kadar şeyimi, Robux'um yok. Bunda işte eşyalar yapabiliyorsunuz. Hepsini yapabiliyorum bu arada şunların. Bayağı pahalı bunlar. Bayağı şunlardan yapacağım da 5 tane daha bekliyorum. Ya kılıcını yapacağım ya da bunu yapacağım. Neyse. Burada bildiğimiz çalışma tezgahı, her şey var. Bunda odun yakabiliyorsun. Bu da işte cam falan boyuyorsun. Şurada böğürtlen ağaçlarımız var bayağı bir. 2 katlı. Burada da işte bir başka farmımız var. Steel farmı mıydı? Neydi bu? Bakayım bir. Steel Gold. Aynen, Steel Gold farmı. Yani bunları buradan alıyorum. Nasıl? Aldıktan sonra bunları bayağı bir biriktirdim. Ondan sonra şeylerini yaptım, göstereceğim. Bekleyin, şunları birazcık toplayayım. Ya ne oluyor? Bayağı da bir XP veriyor burası, gelişim puanı. Bunlarla bak bunları 500 tane yapınca şuradakini yapıyoruz işte, 5000 tane. Bunlar şeye yarıyor. Şunu yapmaya. Neydi o? Star Road. Star Road'da da bunu yapıyorsun. Star Road bunu yaptıktan sonra bunları yapabiliyorsun. Kılıcı falan. Şu savaş baltasını ben de 2 tane var. 3 tane daha yapabiliyorum. Bununla da öteki ray falan yapabiliyorsun. Bunları da aldım. Var bende. Şöyle göstereyim. Nerede? Aha burada. Şöyle şunlar, şundan da var. Makinelerim de bayağı bir var. Neyse buraları göstereyim. Şimdi envanterime birazcık göstereyim size. Bunlar var. Bunlar zaten kristal. Bunlar şeydi, fazla önemli değil. Bunlar bir tane şeyim var. Elmas baltam. Şöyle şuraya al da. Yiyeceklerim 6000 tane şey olmuş, soğan. 40 tane zaten havuç var. <clears throat> Havucum fazla yok. Odun olacak ev eşyaları olarak bakınca da ağaç falan var 1-2. Durun. Gelin sizle beraber şu adur alt kısmı göstermedim. Hop, pardon. Alttan da güzel gözüküyor bakın. Şöyle şuradan giriyoruz.
Böyle bir yer yaptım arkadaşlar. Hep altı da görebiliyoruz. Şunları bak. Şöyle çıkıntılar, şunları da ekleyeceğim de. Üşeniyorum ya. Nasıl desem, aynen üşeniyorum. Böyle bir yer var arkadaşlar. Böyle bayağı bir şekil. Güzel bir görsel yaptığımı düşünüyorum ama size kalmış. Neyse, buraya geçelim. Şuraya su ekledim de şuraya lav eklemeyi düşünüyorum ama oyunda lav diye bir şey yok. Lavın gelmesini bekliyorum. Lav geldi mi ekleyeceğim. Buraya da işte şey ekleyebiliyoruz. Şu altın, şu gördüğünüz. Altın farmı yapabiliyoruz. İlk hangisine girek? İlk şeye girek. Slime adasına. Burada 2-3 slime kesek. Boss'u kesek, ondan sonra satışa gidek. Slime satmaya. Şöyle şunları direkt tek attım ya ben. Şöyle bir <clears throat> pembe çıkar mı lan acaba? Şöyle bir videodayken bir pembe çıksın. Neyse, bir kral da kesek de ondan sonra şey yaparız. Bu arada farenin klavyenin sesi çok geliyor mu acaba? Acaba niye öyle konuştum? Neyse. Şöyle bir kral da kesek. Bunlar çok kolay ya. Bunlar basit kesiliyor hemen. Adamı daha detaylı mı göstereceğim acaba ya? Şöyle bir... Ya bir tane şey pink vermedi gitti ya. Ama şu gördüğünüzde demir eritme makinesi yapabiliyoruz pinkle. Pink Stalgar. Stings. Bakayım nasıl okunuyor. Stinks. Aynen, Stinks Gar. Gar aynen. Burada Garen'den çok var. Yeşilden yani. Blue'dan 66 tane var. Bundan 2 tane var. <clears throat> Normalde bende 6 tane demir eritme makinesi var da onları kullanıyorum. Şöyle bir satış yapak. Şunlardan da var mı? Var. Daha var mı lan bundan? 4 tane varmış. Bundan kaç tane var? 2. Bundan bayağı bir var. Blue'dan 2. Pink'ten 1 tane var. Bundan 900 tane var. Maşallah. 12.000 lira. 18.000 pardon. Bundan 12. Bunlardan yok galiba. Aa, varmış lan. Bundan bir tane var. Bundan kaç tane var? Bundan da bir tane var. <coughs> Şimdi şeye gidelim. <coughs> Şu aynen. Şeyleri satmaya gidelim. Şu tohumları, tohum demişim. Soğanı. Her türlü madde satılabiliyor burada. Madde demişim. Her türlü sebze. 200.000 maşallah. 200.000 beleş abi. Ne var 200.000'de ya? Bayağı iyi bu arada. <clears throat> Bir video süresine bakayım ben. Bossları kesmeye yeter mi?
Bekleyin bir. 9 ya, bu süre yetmez bossları kesmeye. Ben en iyisi bir çıkış yapayım. Neyse arkadaşlar, videoma geldiğiniz için teşekkürler. Adamı daha detaylı gezdirmek isterdim ama sürem yetmiyor. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz paylaşmayı, beğenmeyi ve like atmayı unutmayın.